Herkese merhaba. Konya E Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu B11 koğuşu anılarına devam edeceğiz. Bugün tartışacağım konu neresi daha demokrat? Yani B11 koğuşu bir akademisyen koğuşuydu. Herkes bir yerde ya tıpta uzmanlık eğitimi yapmış ya doktorasını yapmış e, insanlardı. Şimdi acaba bizim doktora eğitimini aldığımız sağlık bilimleri enstitülerinin olduğu üniversiteler mi daha demokrattı? Yoksa Konya E tipi cezaevi mi daha demokrattı? Birbiriyle karşılaştırıyoruz. Yani bağlı bir karşılaştırma. İdealine göre değil. Ben doktoramı Hacettepe Üniversitesi Sağlık Bilimlerinde yaptım. Fizyoterapi ve rehabilitasyon e, bölümünün hocalarıyla geçirdik vaktimizi. Şimdi benim kendi adıma soracağım soru şu. Hacettepe mi daha demokrattı, daha hukuka uygun hareket ediyordu, keyfilik daha azdı yoksa Konya E tipi Ceza İnfaz Kurumu'nda mı? Kesinlikle cevabım Konya E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu, Hacettepe Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon hocalarının yönettiği programa göre daha demokratik bir ortam var. Olur mu hiç öyle şey diyeceksiniz ya? Koskoca Hacettepe, koskoca fizyoterapi, koskoca kelli felli hocaları. Öbür tarafta kapalı ceza infaz kurumu, dışarıda jandarma, içeride infaz koruma memurları. Nasıl olur ya filan diyeceksiniz. Bal gibi de olur. Konya E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu eski bir ceza infaz kurumuydu. Zor şartlarda kaldık. 20 kişilik odalarda 40-45 kişi kaldık. Hukuka uygun olmayan bir şekilde içeri girdik. Ama içerisi Hacettepe'ye göre, bakın ideal hukuka göre değil, anayasaya göre değil, anayasadaki çekirdek haklara göre değil, Hacettepe'ye göre daha demokratik bir ortamdı. Nedeni de şu, Konya E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda her işlem yazılı yapılıyordu. Sabah sayımında dilekçenizi veriyordunuz ceza infaz koruma memurlarına. Onlar müdüre götürüyordu. Müdür değerlendirmesini yapıyordu. Size geri dönüş oluyordu. Ha, ola ki dilekçeniz kayboldu. Dilekçenizin kaybolmasıyla ilgili yeni işlem yapabiliyorsunuz. Ola ki orada bir ceza infaz koruma memuru ya da müdürlerle ilgili bir sorun yaşadınız. Hemen dilekçe veriyordunuz ve bir şekilde bir değerlendirme süreci başlıyordu. Hacettepe'de çok nadir istisnai durumlar hariç ben hep keyfilikle karşılaştım. Bu ne demek? O dönem mesela yüksek lisans ve doktora tezinde keyfi uygulamalar vardı. Yönetmelikte olmayan, hocanın kendi keyfine göre verdiği ve yazılı olarak belgeleyemediği bir sürü işlem var.
Sıkıyorsa bunu ceza infaz kurumunun içinde biri yapsın. Bu kayda geçer, o gün olmasa bile daha sonra bu yargılanır. Soruşturma açılır. Hacettepe'de böyle bir şey yoktu. Hacettepe'de hiçbir hocayı benim şikayet etmem hakkım yoktu. Dilekçe versem ne olurdu bilmiyorum. Ben şunu hep dedim Hacettepe'de: Sizin yaptığınız yanlış, ben projeden çekiliyorum ya da işte diğer üniversitelerde yaptığınız yanlış, ben istifa ediyorum dedim. Ama karşı tarafta tabii bu bir etki doğurmuyor. O zaman hukuku bilmiyorduk. O yüzden öyle yapıyorduk. Ama cezaevinde böyle dilekçe, dilekçenin işlemesi, dilekçenizin Adalet Bakanlığı'ndaki ilgili daire başkanına kadar çıkması, Anayasa Mahkemesi'ne gitmesi, savcının yazdığınız her dilekçeye bir cevap vermesi vay be dedirtti yani. Hacettepe nerede? Konya E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu nerede? Bu Türkiye'deki akademik camianın anayasayı ayaklar altına alması, keyfi davranışları, bilime gidecek yolda araştırmacı yetiştirme, demokrat, bilim sanat özgürlüğüne saygılı insan yetiştirme adına bir cezaevinin sağladığı imkanları sağlayamadığının bir göstergesidir diye düşünüyorum.